It's been a long time since I went to a Mitsubishi store. I looked around the Negative I saw a lot of food to eat, but I כמל젤 W tempura There were a lot of things to eat, so I tried adding another variety that I could keep. Every menu here is the same, but the farther you go… The most fun is the Yunohi The su Joan Ben neher istabluyam. Cemaatim bir tekme istiyatim. Aşaya bir kecekmiş biliyom. 2010 yılında bu proje başlanmış olup 2011 yılında da e, Halka ziyareti açmış bulunuyoruz. Açmış olduğumuz günden bugüne kadar e, 1 milyon ziyaretçi sayımız var. E, ama önce bir müze e, içeriğinden bahsedelim. 81 yıllık bir geçmişi var. Biz burada 81 yıl boyunca tamamen düşüncelerinden dolayı hapse giren insanların adına bir çalışma yaptık. E, görüşleri ne olursa olsun bu ülke için e, özgürlüğünden mahrum kalan insanların e, aileleriyle görüştük. Hayattalarsa kendileriyle görüştük ve mümkün olduğunca cezaevini kullandıkları Eşyaları topladık. Buranın en eski koğuşudur. Altı numaralı koğuş. Kaç senenin izlerini gösterir size. Nazım Hükmet'ten Necip Fazıl Kısaküre'ye Muhsin Yazıcıoğlu'ndan Ahmet Arif'e kadar birçok tanınmış yazar siyasetçi Bülent Ecevit'ten Muhsin Yazıcıoğlu'na kadar birçok tanıdığımız, bildiğimiz isimleri görebiliriz. Ankara'da en çok gezilen özel müzeler e, statüsündeyiz. E, çok fazla ziyaretçi burayı e, geziyor. Özellikle de üniversite öğrencileri, gençler çok sık geliyorlar. Müzik